İlk vahyin gelişi. Peygamberliğinin başlangıcı olarak Hazreti Peygamber'e yüce hakikat rüya aleminde keşfolunmaya başladı. Onun rüyada gördüğü her şey aydınlık bir sabah gibi aynen vaki oluyordu. Bir gün Hira Dağı'ndaki mağarada vahiy getiren melek Cebrail aleyhisselam kendisine göründü ve "Oku" dedi. Hazreti Peygamber, "Ben okuma bilmem" dedi. Melek aynı emri tekrarladı, Hazreti Peygamber yine "Ben okumak bilmem" cevabını verdi. Bunun üzerine melek onu baştan ayağa takati kesilinceye kadar sıktı. Hazreti Peygamber, "Ne okuyayım?" diye sordu. O zaman melek maveradan gelen seslerin en tatlı ahengiyle şunları okudu. Yaratan Rabbinin ismiyle oku. O insanı yapışkan maddeden yarattı. Oku. O çok kerim olan Rabbinin hakkı için ki, o kalemle talim etti, insana bilmediklerini öğretti. Alak suresinin başında bu ayetki kelimeler ilk gelen vahiydir. Hazreti Peygamber bunları kalbine nakşetti ve meleğin sesini takip ederek aynen okudu ve derhal evine döndü. İlk vahiy haletinin verdiği endişenin titreyişi içinde eşi Hazreti Hatice'ye, "Beni örtün, beni örtün" dedi. Ve derin bir uykuya dalıp uyandıktan sonra gördüğü hale eşine anlattı. Sadık eşi onu teselli etti. Müjdeler olsun, sebat et.
Aşk ateş olmuş, dökülmüş
Hayatımı elinde bulunduran Allah'a yemin ederim ki sen bu ümmetin peygamberi olacaksın, Yüce Allah seni asla bırakmaz.
cezbesi aşkın karışmış gibi.
Zira sen akrabalık haklarına riayet edersin. Sözünde doğrusun. Güçlüklere dayanırsın. Misafirleri ağırlarsın, felakete uğrayanların yardımına koşarsın. Böyle olan kulunu Allah yalnız bırakmaz. Bu sözler Hazreti Hatice'nin ne kadar yüksek ruhlu bir kadın olduğunu göstermektedir. Yüce Allah son peygamber olarak seçtiği Hazreti Muhammed'e eş olarak da böyle yüksek fazilet sahibi bir kadını nasip etmiştir. Bu da Allah'ın bir lütfudur.